Sevgili seyirciler, bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayınlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir isteğidir ve emridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli vatandaşları, sistematik bir şekilde sürdürülen anayasa ve kanun ihlalleri, devletin temel nitelikleri ve hayati kurumlarının varlığı açısından önemli bir tehdit haline gelmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri de dahil olmak üzere devletin tüm kurumları ideolojik saiklerle dizayn edilmeye başlanmış ve dolayısıyla görevlerini yapamaz hale getirilmiştir. Uluslararası ortamda barış, istikrar ve huzurun temini için daha güçlü bir ilişki ve işbirliğini tesis etmek maksadıyla yönetime el koymuştur. Meşruiyetini kaybetmiş siyasi iktidara görevden el çektirilmiştir. Vatana ihanet içerisinde bulunan tüm kişi ve kuruluşların en kısa zamanda ulusumuz adına hakkaniyet ve adaletle karar vermeye yetkili mahkemeler önünde hesap vermesi temin edilecektir. Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır.
A first step agreement, uh, and hope that uh, Iran will understand the importance uh, of uh, coming there prepared to uh,
Îro rojine dîrokî li Kurdistanê jiyan dibine. Êriş li ser destkeftên gelê Kurd heye. Li Başûrê Kurdistan û li Rojavayê Kurdistan êrişê çetayê Daiş'a hov faşîst hene. Ev êrişna ji dagirkeriya kûr, dagirkeriya li ser Kurdistanê ne dûr in.
Frustration. I know your hopes for peace have been dashed countless times. You are angry at the continued occupation and expansion of settlements. Many
The attack on Dagestan. Many people said to me, nothing should be done.
We still don't know all the facts. What we do know is that there has been a vicious, calculated, and despicable attack on law enforcement. Police in Dallas were on duty during doing their jobs, keeping people safe during. We still don't know all the facts. What we do know is that there has
Չկարողացավ նախագահական ընտրություններում ցուցաբերել այնպիսի որակներ, որպեսզի։
Ελληνίδες Έλληνες, εδώ και έξι μήνες η ελληνική κυβέρνηση.
Pleure encore le deuil des quatre-vingt-quatre victimes de l'attentat de Nice et que Paris, l'année dernière, avait été si durement frappé.
These included training the army to participate in the case of serious terror threats within what is constitutional.
Государственный и очень личный, семейный праздник. Он стал символом.
Exercises. Our emphasis is on holding wide-scale tactical and relief and rescue operations in order to bring the two navies closer in terms of operational skills. This will enable the two sides to maintain security in the north of the Indian Ocean.